Sevgili dostlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Arkadaşlar bugün sizler için efsane bir video sunacağım. Kardeşlerim bugün ne yapacağız? beş F P S'ten başlayıp doksan F P S H D R'a kadar gideceğiz. Şöyle grafiklerimi de şu şekilde göstereyim. Biz en alttan başlayıp en üste doğru gideceğiz ve farkları neler bunları görmüş olacağız. Arkadaşlar yukarı derecelerde efsane grafikler var. Bunları sizlere göstereceğim. Dostlarım sizlerden tek ricam kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. O zaman videomuz başlasın kardeşlerim. Dostlar ilk önce düşükten ve akıcı olarak bu şekilde başlangıç yapacağım. Ayarlarımı da renkli seçtim. Oyunda hafif böyle takılmalar var. Haklı yani, bana çok şey geldi, cazip gelmedi. Çünkü takılıyor oyunum. Şimdi ufak bir V S atalım Seyit emicemizle. Neler olacak bir görelim kardeşlerim. Arkadaşlar şu an Seyit abi takip edemiyorum. Bakın çok kayıyor. beş F P S çok sıkıntılı gibime geldi. Ama kafaya doğru çok güzel çekiyor. Aktif bir şekilde çekiyor hem de. Yani ben oynarken çok keyif almıyorum bu beş F P S'te. Şimdi dostlarım gördüğünüz gibi grafikler bu şekilde ve çok bir akıcılığı yok. Ben çok bir beğenmedim yani. Sizler oynayabilirsiniz ama çok bir keyif vermez. Tabii ki küçük bütçesi olanlar mecbur kaldığı için oynamak zorunda kalabiliyor. Ama bizim için bir üst seviyeye geçme zamanı. Şimdi on beş F P S'te devam edelim arkadaşlar. Şimdi orta dereceye çektim arkadaşlar. Yine renkli konumunu aldım. Buradan ayarlarımı yapıyorum ve biraz daha oyun açılmaya başladı. Biraz daha akıcılık var. Onu fark edebilirsiniz. Çünkü böyle takılmalar yok. Hafif takılmalar vardı kare hızından dolayı. Şu anda yok arkadaşlar. Ve denge olarak biraz da göz alışkanlığı çok önemli. Sürekli aynı grafiklerde oynadığımız için bizim için çok fark ediyor arkadaşlar. Bakın yani biraz daha vurma olasılığım kafaya doğru çekmiyor arkadaşlar. beş F P S'te çok güzel çekiyordu. Bakalım kaymadan. Dostlar fazla bir çekiş gücü yok. Yani demek istediğim şu ki on beş F P S'te de fazla bir şey yapamazsınız ama normal bir şekilde oyun oynayabilirsiniz. Grafikleri de bu şekilde çevreyi görmüş olasınız. Şimdi otuz F P S'imize geçelim. Bakalım otuz F P S'te neler olacak. Yüksek dereceye bu şekilde aldık arkadaşlar. Dönüşlerde hafif bir ağırlaşma var şu anda. Refleks olarak biraz daha gitgide düşüyor gibi ama oyun akıcılığı ön plana çıkıyor arkadaşlar. Değil mi? Şu anda sen kaç F P S'te oynuyorsun? Aşırıya yüksek mi oynuyorsun?
Evet, aş- aşırı oynuyorum.
Aynen, biraz daha beni görme avantajın daha hızlı olur. Dürbün açtığımda ortadaki imleci unutmayın arkadaşlar. Birazdan grafikler yükseldiğinde neler olacak göreceksiniz.
Oo, iyi çekiyor. Aslında sürekli tarayarak değil de biraz daha tekli basıp çekmek, basıp çekmek daha mantıklı gibi geldi. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi otuz F P S'imiz de bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? kırk beş F P S'e geçiyoruz arkadaşlar. Ayarlarımıza geçiyoruz. Aşırı yüksek kısmına geçişimi yaptım dostlarım. Evet, biraz daha açıldı. Hareketim biraz daha hızlandı ve refleks olarak çok iyi şu anda arkadaşlar. Of, çok güzel çekti.
Fuck.
Yani oynanabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Oo, çok çok iyi çekiyor arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Yani burada aşırı yüksekte oynuyoruz biz ama bence değer mi? Değmez gibime geldi. kırk beş F P S efsane arkadaşlar. Çok güzel. Of, çok güzel çekiyor abi la. Dostlarım, gördüğünüz gibi kırk beş F P S'imizde çok güzel bir şekilde düşmanın kafasına doğru, yani headshot atma imkanımız çok yüksek. Onun için kullanabilirsiniz ve ben çok beğendim. kırk beş F P S efsane. Arkadaşlar şimdi grafiklerime tekrardan geliyorum ve devam ediyoruz. Aşırı dereceye geçiyorum şu anda. Aşırı ve akıcı derecede neler olacak görelim kardeşlerim. Yani bilinen şu ki genellikle bu ayarlar kullanılıyor. Ben de bu ayarları zaten kullanıyorum ama lakin denedim ve farklı şeyler gördüm arkadaşlar. Sizler de bunu deneme yanılma yönüyle, cihazınızın gücüyle ve performansıyla ölçebilir ve en iyi dereceyi bulabilirsiniz kardeşlerim. Scope açmadan normal bir şekilde oynayacağım. Biraz daha dönüşlerim ağırlaştı arkadaşlar şu anda. Onu hissettim. Çünkü kırk beş F P S'te çok iyiydi yani. altmış F P S kırk beş F P S'e göre refleks olarak yavaş kalıyor kardeşlerim. Of, bu da çok güzel çekiyor. Çok güzeldir. Groza'nın farkı tabii ki çok bambaşka arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Groza her türlü avantajlı. Yani bu derecede kullanıyorum ama bunu zaten biliyordum. Şimdi dostlarım bir üst seviyeye geçelim ve neler olacak bakalım. Şimdi doksan F P S'e geçiyorum. Oyun içerisine dönüş yapalım. Bakalım çevre biraz daha aydınlandı. Refleks olarak oyun içerisinde dönüşlerim normalden biraz daha iyi. Öbürlerine bakaraktan şu anda biraz daha avantajlı gözüküyor arkadaşlar. Ne oluyor orada? Of, çok güzel çekti. Biraz daha oyunum ağırlaştı ama vuruşlarım şu an çok avantajlı. Gördüğünüz gibi şuradan o güzel taktik yaptık ama yine de indiremedik.
doksan F P S'te de oynama imkanınız varsa mükemmel bir şekilde oynayabilirsiniz kardeşlerim. Dostlar gördüğünüz gibi doksan F P S'te bu şekilde grafiklerde o kadar yoğunluk yok. Ama şimdi ilerleyen seviyelerde dediğim gibi daha iyi yerlere gelecek grafikler. doksan F P S'i değiştirdiğim zaman, yani dengeli H D, H D R gibi yerlere geldiğim zaman doksan F P S'imiz kalkıyor. Yeni bir ayar gibi düşünelim. Tekrardan dönüşüm yapıyor arkadaşlar. Şu anda aşırı ve H D R üzerine geldik. Burada akıcı üzerinden biz ne yapacağız? Dengeliden devam edeceğiz kardeşlerim ve alt tarafımızda da aşırı bölgesini seçmiş bulunmaktayız. Bilgisayarımda hafif hafif böyle ufak bir takıntılar oldu ve kararmalar, grafikleri şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar sizlere. Görüyorsunuz değil mi? Biraz daha orijinal halini almaya başladı ve gerçekleşmeye başladı oyun. Şimdi devam edelim bakalım. Refleks olarak da sizlere şunu sunayım. Yani biraz daha diğerlerine göre çok ağır. Yani bayağı bir ağırlaştı şu anda. Onu hissedebiliyorum. Mouse'umla çevirirken çok ağır olduğunu hissediyorum kardeşlerim. Başlayalım o zaman emmi. Tabii ki F P S farkımız olduğu için seyit emeceğimizi biraz daha erken görme imkanımız mümkün. Bakın yeşil noktalarda çıkmaya başladı arkadaşlar. Vuruşlarda yeşil noktalar, yani vurduğunuz zaman kan çıkıyor ya, kanın biraz daha arttığını fark ettim. Şu anda belirgin bir hale geldi. İlerleyen grafiklerde daha çok net olacak ve böyle vurduğunuzda hissedebileceksiniz. Görünecek yani. Dostlarım gördüğünüz gibi aşırı ve dengeli de bu şekilde. Grafikler biraz daha kararmaya başladı, onu fark ettim. Ve şimdi aşırı ve H D derecesine geçiyorum. Burada da neler olacak sizlere göstereyim ve oyun içerisinde refleksimiz nasıl olacak buna bakalım. Yerler biraz daha koyulaştı. Duvarların karartısı gitmiş ve eve baktığım zaman karartıların yok olduğunu fark ettim. Ve düz bir ahşap var. Bu da demektir ki biraz daha grafik gamma olarak açılmış dereceye geldi kardeşlerim ve başlayalım. Bir V S'mize devam edelim. Güzel. Emimizi ters takla attırdık. Peki refleks olarak oyun içerisinde sensitivity olarak, yani şöyle dönüş yaptığım zaman biraz daha off, biraz daha akıcı olduğunu hissedebiliyorum. H D güzel. Oynanabilir mi? Oynanabilir arkadaşlar. Oo, çok güzel. Ve bu yeşil efektleri de görebiliyorsunuz. Kan çıkma efektlerini arkadaşlar. Daha da bir belirgin hale geldi şu an. Şimdi dostlarım H D ve aşırı derecemizde denemiş olduk. Şimdi H D R ve aşırı derecesinden neler olacak bir bakalım. Zurnanın zart dediği yere geldik arkadaşlar. Şu anda H D R ve aşırı dereceye aldım oyunumu. H D R ve yüksek kare hızını etkinleştirmek cihazın ısınmasına ve daha hızlı pil tüketmesine sebep olabilir. Ayarlara uygun seviyeye düşürebilirsiniz falan filan demiş. Uygula diyelim kardeşlerim. Zurnanın zart dediği yere gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar mükemmel. Grafiklere bakıyorum şu şekilde. Yerdeki çayırları görebiliyorsunuz. En azından bunu fark edebilirsiniz. Çok güzel yani görünüş. Ve karşıdaki düşmanın çevresindeki Kırmızı ne kadar belirgin olduğunun ifadesidir kardeşlerim. Bakın görüyorsunuz değil mi? Üzerindeki elbise ne kadar parlıyor ve kendimizde de öyle. Üzerimiz açıldı. Şu anda H D R çok iyi arkadaşlar. Grafik olarak en azından çok güzel. Böyle bir sıkayım bakayım. Duvardan tozun çıktığını bile fark edebiliyorsunuz. Bakın yani tahtadan çıkan görüyorsunuz değil mi efektleri? Peki V S atalım, bir de buna bakalım. Oyunun baş taraflarında demiştim ki bu imleci unutmayın arkadaşlar. üç x'in ortasındaki imlece bak. Baştakiyle bir karşılaştırın ve H D R'la bir karşılaştırın. Şu şekilde gördüğünüzde mükemmel. Başka bir şey demiyorum. H D R farkını gerçekten fark etmiş olursunuz. Şimdi bir de düşmanımıza şöyle bir sıkayım. Bakın. Renk nasıl fark ediyor arkadaşlar? Rengimizi hatta şu şekilde bir değiştirelim. Efekt ayarlarıma geldim ve bunu kırmızıya alıyorum. Hasar efektimi de sarıya aldım yeşilden. Şimdi dostlarım bakın, uzak mesafeden bir sıkış yapacağım ve H D R'ın farkını göreceksiniz. İmleç olarak zaten tam üzerine doğru oturuyor ve köşeden bir yerden baktığımız zaman düşmanı efsane bir şekilde fark ettirebiliyor bize. Sıkalım ve efektin farkını görün. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Çok güzel. H D R'ın farkı arkadaşlar. Yüksek performanslı sisteminiz varsa H D R kullanmak sizin için güzeldir. Ama tabii ki aşırı ve akıcı sizin için en güzel olanıdır kardeşlerim. Şimdi bir V S'mize devam edelim. Bakalım neler olacak görelim. Bakın of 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 çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. H D R'da oyunda oynadığınız sürece keyif alabilirsiniz. Şuna bakın ya. Mermi izlerini karşı duvara çıkarttığımı bile görüyorum yani. H D R konusunda efektlerini çok beğendim ve akıcılık çok iyi. Sensitivity olarak dönüşlerim, reflekslerim çok güzel arkadaşlar. Bunun farkına vardım. Dostlarım sizlerin de düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Yani denememizi istediğiniz bir şeyler varsa bizler onları deneyebiliriz ve sizlere gösterebiliriz performans açısından. Bu gibi grafik ve performans videolarımızın gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizlerin yorumları ve bizlere gönderdiğiniz güzel mesajlar bizleri gerçekten çok sevindiriyor kardeşlerim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda, yeni efsanelerde görüşmek üzere. Kardeşlerim kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar. Seyit Emicemizin de eline sağlık diyorum.